Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kuzey Kore'nin diktatör lideri Kim Jong-un yönetime geçtikten sonra tüm dünyanın şahit olduğu, acımasızca aldığı kararlar ve yaptıklarına hep beraber göz atacağız. Hadi başlayalım. Kuzey Kore'nin lideri Kim Jong, çok konuşulan ve esrarengiz diktatörlerden biri olarak öne çıkıyor. Yönetim biçimindeki acımasızlığı, aşırı baskıcı tutumu ve insan haklarını hiçe sayan uygulamalarıyla tanınıyor. 2011'de babası Kim Jong-il'in vefatının ardından iktidara gelen Kim Jong, o günden bu yana dünya kamuoyunu öfkelendiren ve kendi halkına akıl almaz acılar yaşatan bir dizi karara imza attı. Aile bağlarını hiçe sayarak en çarpıcı özelliklerinden biri olan acımasızlığını her fırsatta en yakınlarına gösterdi. Kendine karşı hissettiği en ufak bir sadakatsizlik şüphesi bile tarifi zor bir vahşetle sonuçlanabiliyor. Örneğin amcası Yang Song-taek uzun yıllar boyunca ülkenin en etkili isimlerinden biri olarak Kim Jong'a akıl hocalığı yapmıştı. 2013'te artan siyasi gerilimler ortamında Kim Jong-un amcasını vatan hainliği ile suçlayarak ortadan kaldırmaya karar verdi. Yang Song'un bir toplantı sırasında tutuklanması ve ardından gelen idamı öyle acımasızca gerçekleştirildi ki adeta ülkede bir efsaneye dönüştü. Kim Jong, sıradan bir kurşuna dizme yerine kendi rejiminin en sert yanlılarını bile sarsacak bir yöntem tercih etti. Amcasını uçak savar silahı ile idam ettirdi. Adamın vücudu paramparça oldu. Et ve kemikleri etrafa saçıldı. Bu korkunç sahne tanıkların gözleri önünde gerçekleşti ve Kim Jong-un yoluna çıkanlara verdiği en net gözdağı oldu. Kim Jong-un üvey kardeşi Kim Jong-nam'ın kaderi ise belki daha da şaşırtıcı. Ülkesinden uzakta gizli bir hayat süren Kim Jong-nam sadece var olmasıyla bile Kim Jong için bir tehdit oluşturuyordu. 2017'de Kuala Lumpur havaalanında yaşananlar adeta bir korku filminden fırlamış gibiydi. Sıradan yolcu kılığındaki iki kadın ona yaklaşarak dünyanın en öldürücü zehirlerinden biri olan VX sinir gazıyla saldırdı. VX gazı sinir sistemini hızla felç ederek dakikalar içinde dayanılmaz acılar ve boğulma hissiyle ölüme yol açar. Kim Jong-nam'ın yere yığıldı ve vücudu temel işlevlerini kaybederken acı içinde kıvrandı. Bu olay Kim Jong-un nerede olursa olsun herkese ulaşabileceğini göstermek için tasarlanmış bilinçli ve zalimce bir eylemdi.
Kim Jong-un acımasızlığı bu iki olayla sınırlı kalmadı. Amcasının eşi ve Kim Jong-un halası da ortadan kayboldu. Bazı kaynaklara göre Kim Jong-un emriyle zehirlenerek öldürüldüler. Tabii ki gerçekte ne olduğu asla bilinmiyor. Amerikalı öğrenci olan Otto Warmbier'ın hikayesi ise Kim Jong-un rejiminin acımasızlığını gözler önüne seren trajik bir örnek oldu. 2016 Ocak ayında henüz 21 yaşındayken Kuzey Kore'ye turistik bir gezi yapan Otto Warmbier, Pyongyang'daki bir otelden propaganda posteri çalmaya çalıştığı iddiasıyla tutuklandı. Görünüşte basit olan bu olay rejim tarafından ağır bir cezayla dünyaya gözdağı vermek için kullanıldı. Aynı yılın Mart ayında Otto göstermelik bir mahkemede 15 yıl ağır çalışma cezasına çarptırıldı. Bu karar tamamen propaganda amaçlıydı ve Kim Jong-un gücünü gösterme çabasından başka bir şey değildi. Otto Warmbier, Kuzey Kore yasalarını en ufak şekilde çiğneyenlerin bile ağır şekilde cezalandırılacağını dünyaya göstermek için kullanılan acımasızca bir oyunun piyonu olmuştu. Kampta geçirdiği süre boyunca Otto Warmbier inanılmaz işkence ve insanlık dışı muamelelere maruz kaldı. Bu muamele sonucu kısa sürede bitkisel hayata girdi. Uzun uluslararası baskı ve görüşmeler sonucunda Otto 2017 senesinin Haziran ayında Amerika Birleşik Devletleri'ne geri gönderildi. Ne yazık ki ağır beyin hasarı almış, iletişim kuramaz durumdaydı. Ailesi oğullarının gözlerinin önünde yavaş yavaş hayatını kaybetmesine tanık oldu. Otto Warmbier eve döndükten sadece birkaç gün sonra hayatını kaybetti. Otto'nun ölümü dünyayı derinden sarstı ve Kim Jong-un rejiminin acımasızlığının simgesi haline geldi. Onun hikayesi bu diktatörün rejiminde yaşın, masumiyetin veya geçmişin hiçbir öneminin olmadığını, herkesin siyasi bir araç olarak kullanılabileceğini acı bir şekilde gösterdi. Otto gücünü korumak ve dünya sahnesindeki muhaliflerini sindirmek için şiddet ve teröre başvurmaktan çekinmeyen bir rejimin kurbanı olmuştu. Peki halkına karşı bu kadar acımasız ve kurallarıyla tüm dünyaya diktatör bir lider olduğunu her fırsatta gösteren Kim Jong-un aile yaşamı nasıl? Gelin birlikte buna bir göz atalım. Profesör bir babayla jinekolog bir annenin kızı olan Ri Sol-ju, yani Kuzey Kore First Lady'si, izole bir hayat yaşıyor. Dünya genelinde birçok First Lady'nin aksine Ri Sol-ju kendi başına kameraların karşısına, hatta dışarıya bile çıkamıyor. Her zaman kocasının yanında gördüğümüz Ri Sol-ju'yu yalnız görmek neredeyse imkansız. Kim Jong-un iki kız ve bir erkek çocuğu olduğu biliniyor. Çocuklar da tıpkı anneleri gibi Kim Jong-un olmadan kamuoyunda görülemiyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un eşi hakkında maalesef belli sebeplerden ötürü çok az şey biliniyor. Bazı kaynaklara göre Çin'de müzik okumuş ve hatta evlenmeden önce amigoluk yarışmalarına katılmak için Güney Kore'ye bile gitmiş.
Evlenmeden önce bir müzik grubunun üyesi olduğu bilinen Ri Sol-ju ile ilgili tüm bilgiler evlendikten sonra yok edilmiş. İddiaya göre üyesi olduğu müzik grubunun tüm CD'leri her yerden toplatılmış. Müzik yapması evlendikten sonra kesinlikle yasaklanmıştır. Zengin bir ailenin kızı olan Ri Sol-ju bu evlilikle birlikte hayatı tamamen değişti. Geçmişte istediği ülkeye dolaşmaya gidebilen, müzikle uğraşan Ri Sol-ju şu an resmi bir emir gelmediği sürece asla yurt dışına çıkamıyor. Bu kadar mutsuz bir hayata sahip olmasına rağmen hiçbir zaman onun suratını asıkken göremezsiniz. Çünkü sürekli güler yüzlü olması da onun uyması gereken katı kurallardan biri. Her zaman görevleri yerine getirmesi ve bu görevler esnasında gülmesi gerekiyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un arkasındaki kişi olduğu tahmin edilen ülkenin ikinci ismi Kim Yo-jong edinilen bilgilere göre oldukça acımasız olarak tanınıyor. Batı medyasında genellikle sert tutumu ve acımasızlığıyla anılsa da bu genç kadın hakkında pek fazla şey bilinmiyor. Son yılların en gizemli karakterlerinden biri. Hatta doğum tarihi bile tartışmalı. Evli olup olmadığı da meçhul. Kardeşinin asistanıyla evli olduğu yönünde bazı dedikodular vardı. Bu dedikoduların kaynağı ise Güney Kore basınındaki bazı haberler. Bu iddiaların doğru olup olmadığı kimse tarafından bilinmiyor. Geçtiğimiz dönemlerde yaptığı diğer ülkelerin savunma bakanları, liderleri hakkında sert sözleriyle çoğu zaman gündem yaratan Kim Yo-jong, ilk kez Eylül 2010'da Kuzey Kore İşçi Partisi'nin konferansında çekilmiş bir fotoğrafta görüldü. Herkes bu genç kadının kim olduğunu merak ediyordu. Bir yıl sonra babasının cenazesinde görünmesine rağmen kimliği açıklanmadı. Sonra 2012'de ağabeyi onu Ulusal Savunma Komisyonu'nda bir göreve atadı. Hakkında ilk resmi bilgi 9 Mart 2014'te verildi. Kim Yo-jong ağabeyine eşlik ediyordu. Bazılarına göre resmi olmasa da Kim Jong'a danışmanlık yapıyordu. Aslında Kim Jong-un arkasındaki gizli gücün kardeşi Kim Yo-jong olduğuna inanılıyordu. Ya da öyle inanılması gerekiyordu. Birçoklarına göre Kim Jong-un masaya sık sık vurduğu demir yumruk aslında bu genç kadına aitti. Devlet politikalarını yönlendiren kişi kız kardeşiydi. Kim Jong-un 12 yaşındaki kızı Kim Ju-ae'nin alışılmadık bir hayatı var. Çoğu gencin aksine günlük hayatı, nükleer denemeleri denetlemek ve ülkenin diktatörü olacağının habercisi olan geçit törenleri etrafında dönüyor. Kim Ju-ae ile ilgili ilginç olan şey bir kız olmasına ve kardeşinden daha küçük olmasına rağmen Kim Jong-un bir gün ülkeyi yönetmesi için onu seçmiş olması.
Bu alışılmadık bir durum. Monarşilerin aksine Kuzey Kore'de otomatik bir veraset sistemi yok. Ebeveynlerin pozisyon için en uygun olduğuna inandıkları kişi veliaht seçiliyor. Kim Jong-un kızında diğer çocuklarında olmayan bir acımasızlık ve profesyonellik görüyor ve bu yüzden onu veliahtı olarak seçti. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un kızı olarak ülkenin siyasi sahnesinde benzersiz bir yere sahip olan Kim Ju-ae, gelecekteki yönetimin bir sembolü olarak sık sık yüksek profilli etkinliklerde ve askeri geçit törenlerinde yer alıyor. Babası Kim Jong-un onu izole edilmiş ulusun gelecekteki lideri olarak tasvir eden birçok propaganda etkinliğine kasıtlı olarak dahil ediliyor. Bu tür etkinliklerden biri Pyongyang'de Kim Ju-ae ve babası büyük bir askeri geçit töreniyle ordusunun kuruluşunun 75. yıl dönümünü kutladı. Kim Jong-un böylesine önemli bir törende kızını öne çıkarma kararı, onu liderlik rolüne hazırlama ve kamuoyunda varlığını kabul ettirme arzusunu ortaya koyuyor. Kim Jong-un rejiminin en korkunç yönlerinden biri de sistematik imha ve çalışma kamplarıdır. Bu kamplarda rejime düşman olarak görünenler ve aileleri çoğu zaman resmi bir suçlama veya yargılama bile olmadan tutulur. Rejime sadakatsiz olduğu düşünülen herkesin yüz binlerce insanın öldüğü bu yerlere gönderilme riski bulunmaktadır. Kamptaki yaşam koşulları insanlık dışıdır. Mahkumlar madenlerde, ormanlarda veya tarlalarda köle gibi çalıştırılır. Çoğu zaman yeterli kıyafet veya alet olmaksızın bitkin düşene kadar çalışmaya zorlanırlar. Çalışma saatleri şafaktan gün batımına kadar sürer ve kotalarını dolduramayanlara dayak, açlık ve hatta ölüm cezası verilir. Kamplar dikenli tellerle çevrilidir ve silahlı askerler tarafından korunur. Kaçmaya çalışanlar anında vurulur. İşkence ve şiddet günlük yaşamın bir parçasıdır. Mahkumlar düzenli olarak kırbaçlanır ve elektroşokuna maruz kalır. Keskin nesneler üzerinde uzun süre diz çökmeye zorlanarak kalıcı fiziksel hasara uğratılırlar. Kadınlar cinsel şiddete karşı savunmasızdır. Gardiyanlar tarafından tecavüze uğrarlar. Hamile kalan tecavüz mağdurları genellikle kürtaja zorlanır ve kamplarda doğan bebekler ırkı temizlemek adına hemen öldürülür. Bu koşullarda hayatta kalmak neredeyse imkansızdır. Yetersiz beslenme, hastalık ve bitkinlik mahkumları ölüme sürükler. Tanıkların anlattıklarına göre pek çok kurban işkenceden akıl sağlığını yitirir. Hayatta kalanlarsa ruhsuz ve yaşama isteğinden yoksun birer kabuk haline gelir. Kim Jong-un rejiminin uyguladığı bu acımasız yöntemler sadece fiziksel zarar vermekle kalmayıp insanların ruhunu ve psikolojisini tamamen çökertmeye amaçlıyor. Böylece rejime karşı çıkma cesaretini kökten yok etmeye çalışıyor. Kim Jong-un sadece muhalifleri değil, tüm aileleri hedef olarak özgürlüğü hiç tatmayan nesiller yaratıyor. Bu korku politikası tüm ulusu sürekli bir tedirginlik içinde tutmak için tasarlanmış durumda. Çalışma kampları hem rejim düşmanlarını yok etmek için bir araç hem de rejimin gücünün bir göstergesi olarak kullanılıyor.
Karşı çıkmaya cesaret eden herkesin bu cehennemde son bulabileceği mesajı veriliyor. Kim Jong-un bu yolla her an kurban olma korkusuyla yaşayan bir ulus üzerindeki kontrolünü sürdürüyor. Devlete karşı suç işlediği iddia edilenler binlerce kişinin önünde en acımasız şekilde idam ediliyor. İnfazlar genellikle stadyumlar, okullar veya meydanlar gibi kalabalık yerlerde gerçekleştiriliyor. Suçlamalar çoğunlukla vatana ihanet, kaçma teşebbüsü, yabancı film izlemek veya müzik dinlemek gibi sebeplerden oluşuyor. Bu infazlara tanık olmaya zorlanan çocuklar küçük yaşlardan itibaren rejime boyun eğmeleri için baskı altına alınıyor. Güney Kore filmleri izlemek, Batı müziği dinlemek veya Güney Kore lehçesine benzer kelimeler kullanmak ağır cezalarla sonuçlanabiliyor. Bu tür suçlar için yıllarca ağır çalışma cezası, hatta ölüm cezası verilebiliyor. Bu baskıcı önlemler bağımsız düşünce ve sanatsal özgürlüğün her türlü belirtisini yok etmeye amaçlıyor. Kendini devlet propagandasından bağımsız bir şekilde ifade etmeye çalışan sanatçılar, yazarlar ve diğer yaratıcı insanlar tutuklanıyor. İşkence görüyor ve çoğu zaman ortadan kayboluyor. Rejim toplumu düşünme yeteneğinden yoksun uysal bir kitleye dönüştürmeyi hedefliyor. Günümüzde hastalıkları ve yaşı itibariyle acımasız diktatör Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, yerini kimin alacağı sorusu dünya gündeminde oldukça merak ediliyor. Yerini kimin alacağı bilinmez ama bu hanedanlık bu ülkeyi yönettiği sürece bu acımasızlığın, halka koyulan yasakların, kuralların ve ağır cezaların son bulmayacağı büyük bir gerçeklik olarak görülüyor. Gördüğünüz gibi Kuzey Kore'nin acımasız diktatör lideri Kim Jong-un hakkında araştırmalarımıza dayanarak birçok bilgiyi sizlerle paylaştık. Araştırılacak ve anlatılacak daha birçok konunun olduğu gezegenimizde eşsiz bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma destek olmak adına videolarımızı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.